Dön aslanım dön şöyle dön.
Döndük ya Hüseyin. Aa.
Yavaş yavaş be adam. Bir iş yapacaksınız, her tarafı berbat ettiniz.
Bağırtmayın Sabriciğim eskici. Gelmeyeyim oraya çekerim kulağını. Hadi ibrikçi sen de yardım et bakayım hadi. Aman Cafer'cim dikkat, bir yere çarpmayın sakın.
Mal kıymeti bilmiyorlar ki efendim. Eşek gibi o duvardan bu duvara.
Öğrenecekler Sabriciğim, öğrenecekler. Onlar da bir gün adam olmasını öğrenecekler.
Sayende adam da sayılmadık ha.
O senin sayende Hüseyin Efendi. Konuşturma şimdi beni. Yürü hadi yürü.
Eskici hepsi bu kadar mı?
Bu kadar efendim. Siz bir yerleştirin bakın da eksiklerinize buluruz daha bir şeyler.
Kapıya çarpmayın aman Cafer.
Bakıyoruz efendim.
Aman. Cafer'cim dikkat yavaş.
Önünüze bakın, önünüze.
Gel Cafer'cim gel.
Dön dön dön.
Yavaş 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 aman kapıya dikkat.
Gel gel.
Gel gel gel.
Koy oraya yere, o ucu koy koy koy.
Hah.
Şöyle dik.
İndirin şöyle aşağı.
Dik Cafer.
Böyle. İndir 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 indir. Hah güzel güzel.
Bırak siz zahmet etmeyin.
Buyurun hadi. Getirin şöyle. Getirin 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 getirin. Yavaş yavaş koyun. Hah tamam. Hah şöyle koyun. Güzel. Aman önemli değil ibrikçi kaldırıver kaldırıver kaldırıver.
Buyurun.
Güle güle oturun.
Buyurun.
Size de çok teşekkür ederiz Celil Bey. Yoruldunuz.
Benim adım Cemil.
Aa, Cemil tabii özür dilerim özür dilerim.
O kadar taşıdık. Bir biranızı içeriz artık.
Bira mı? Biramız var mı Sıtkıcığım?
Olacak Cenap abi, bir bakayım.
Hadi canım bir bak.
Hadi Sevim basmadan.
Aa, çektin yine bir anı Cemil abi. İşin iş.
Yüz vermeyin bu adam efendim bu kadar.
Sabriciğim insanları biraz hoş göreceksin.
Ben bunlara yarın bir de cila attım mı? Yenisinden güzel olur vallahi.
Efendim, güle güle oturun. Sorması ayıp ama para mı verdiniz bu külüstürlere?
Külüstür mü dedin?
Külüstür ya ne?
Sensin külüstür.
Ya.
Para vermedik ama vereceğiz Sabriciğim vereceğiz.
Yazık efendim, yani 10 para etmez.
10 para etmez mi?
Soğuk mu biranız Cemil Bey?
Buz gibiymiş. Sevim görmesin.
Afiyet şeker olsun canımın içi.
Sen öyle dedin ama Sabri Bey 10 para etmez falan. Hor görme sen o eşyayı öyle. Hepsi antika. Aziz Bey'in evinden rahmetli.
Ölü soyucular sizi.
Ölü mü Sabriciğim?
Evet efendim.
Bir ölünün eşyaları mı bunlar eskici?
Öyle de efendim. Sizden iyi olmasın hakiki beyefendi. Sizin gibi doğma büyüme İstanbullu rahmetli.